Merhaba arkadaşlar, ben resepsiyon güven görevlisi Monica. Bugün yeni müşterilerimizi bekliyoruz. Bakalım görevimizi de tamamlayabilecek miyiz? Evet, yeni müşterimiz geliyor. Ted, çabuk olman lazım. Buyurun odanız efendim. Hoş geldiniz beyefendi, odanızı alabiliriz. Merhaba hanımefendi, odamız hazırdır. Buyurun lütfen. Evet, bir hanımefendi daha geliyor. Hoş geldiniz efendim. yüz bir numaralı odamızı kullanabilirsiniz. Güle güle efendim, yeniden bekleriz otelimize. Otelimizden memnun kaldığınıza çok sevindim hanımefendi. Tekrar görüşmek üzere. Beyefendi yüz bir, yüz dört numaralı odamız boş, buyurun. Evet hanımefendi, hoş geldiniz. Odanız hazır, hemen buyurun. Teşekkürler beyefendi. Görüşmek dileğiyle tekrar. Evet, yeni odamız temizleniyor efendim. Birazcık bekleyiniz. Buyurun. Odalarımız şu an dolu, biraz beklerseniz hemen sizi alacağım hanımefendi. Teşekkürler anlayışınız için. Ted, hızlı olmalısın. Evet, buyurun hanımefendi, odanız hazır. Tekrar bekleriz hanımefendi, görüşmek üzere. Bizi beğendiğiniz için çok mutlu oldum. Tanıştığımıza çok sevindim. Güle güle. Beyefendi, sizi de tekrar bekleriz. Otelimizde ağırlamayı çok sevdik. Hoşça kalın hanımefendi. Evet, görev başarıyla tamamlandı.